beş bin sekiz yüz E Fuji elektronik çamaşır makinesi var. Bununla ilgili ses yapıyor şikayet üzerine geldi. Makinemizin incelemesini yaptık. Makinemizde şu anda gördüğümüz arıza. Kazan bilyeleri gayet güzel, temiz. Motorda, yani motorda bir sıkıntı gözüküyor. Motor bilyelerinde sorun var. Ve makinemizin alttaki amortisörleri bozuk. Aynı zamanda sıkmada aşırı derecede ses yapıyor. Şu anda sıkmaya geçecek biraz sonra. Şu anda gelen bu ses motorla alakalı bir ses. Makinenin motor tamiri yapılacak. Amortisörler değişecek ve müşterimize teslim edilecek. Cümleten hayırlı günler dilerim.